Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle 118-80 işletiyorum. 4. bölümle hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Ben arıyorum.
Arkadaşlar. Yani 118-80 bize manyak oldu ya.
Ne diyor? Erkek çıkarsa bozkuyor.
Kaç karşı şu şarkıyı söyle dur ya. Ay abla sana takılıyorsun sana bir şarkı deli gibi keyfi manyak gibi. Ay, demezsen küserim.
Hoş bulduk. Ben sevgilime bir şiir yazdım da sizin görüşlerinizi almak istiyorum. Sesim geliyor mu? Boş ver, boş ver, anlamazsın.
Büyüyünce geçer.